Kaza saat on dokuz sıfır sıfır sıralarında, Eğirdir'e bağlı Sarıidris beldesi yakınlarında meydana geldi. Isparta'dan Yalvaç istikametine seyir halinde olan Ahmet Al Amed yönetimindeki otuz iki M A sıfır yedi beş yedi plakalı hafif ticari araç, direksiyon başında sürücüsünün uyuklaması sonucu kontrolden çıkarak dere yatağına yuvarlandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ambulans, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekipler, yedi yaşındaki Menar Al Hamed'in hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada yaralanan yedi kişi ise Eğirdir Kemik Eklem Hastalıkları Hastanesi, Gelendost Devlet Hastanesi ve Isparta Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Dağ'ın haberine göre ve Semi, yaralılardan on günlük Mira Al Hamed de hastanede doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Diğer yaralılar Halil El Muhammed, Fevze Al-Şeyd, Yusuf Al-Ubeyd, Avat Ashaned, Ahmet Al Amed ile Meryem Al Hamed'in tedavileri ise sürüyor. Sürücünün direksiyon başında uyuklaması sonucu meydana geldiğini belirtilen kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.